Selam balım. <laughs>
Sage de burada, Sage de burada.
Sage de orada.
Sage de orada. İkisi de orası.
Çok Fatih.
Tamam o da oradaydı bak o da
Hehehe burada.
Gözlerini kapatalım.
<laughs> Oğlum vuramıyordum ha. Herif de Marshall iyi oynuyor ya gerçekten.
Oğlum.
Çocuğun arkasına mı gitti lan o?
Yük kalmadı.
Burada burada.
Kaldı. Ultim hazır.
<laughs> Çocuğun arkasına gitmiş. Oğlum bu herif nerede?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dostlarını sen nerede öldün? Nerede öldürdünüz onu?
Bir düşman kaldı.
Ah be. Adam buradaymış. Info almak için E'ye bastım ama. Bu da diyor ki Spike'ı alıp A'ya mı gitseydiniz? Ne gerek var oğlum adamları öldürecekken? Oğlum az kalsın kıramıyordum.
Reis öldü.
Kardeşim şurada biri var mı? Burada biri yok.
Spike'ımız düştü.
Diğeriniz nerede? Bir shortta bir side içinde.
Spike A'da düştü.
on beş mermi bize yeter mi? Wop. Phoenix koş artık kanka.
Bir düşman kaldı.
Bu side içi değil mi? Heaven altı olabilir mi? Nerede?
En son buradayım.
Heaven altıymış. Oğlum cross çok iyi.
En son dedim zaten.
Adam B markette.
Aha. Nasıl flash?
Ama bize sökmez.
Ama sen de kör oldun, olmaz öyle.
Yo ben olmadım kanka, arkamı döndüm. Kardeşim ben senin flashlarına kör olmam. Deneyelim mi? İstiyorsan bana bilerek flash atmaya çalış. Zaten report edecek.
<laughs>
<laughs> Ben de kullanmıyorum.
Sağlığa zararlı, benlik değil.
Zavallı.
Buraya attı okları.
Reyna ile klasik bu arada. Her baba yiğidin harcı değildir. Nerede lan bu?
Soldaydı öbürü de. Hamam geçmiş olabilir.
Hamamda bir tane vurdum ben.
Aman abi.
Tamam o da oradaydı bak o tarafa kaydı.
Hehehe burada. Oğlum cross çok iyi. Selam.
Gerçek misin? Soundpad'den mi bastın ya yoksa?
Kimim ki ben?
Ha, ya İkolojik değil misin işte? Combat Z'nin arkadaşı. YouTuber.
<laughs> Evet oyum.
Ya.
<laughs> O, İnsanlar beni tanımaya başladı mı ya? Çok utandım şu an.
Yo niye utanıyorsun?
<laughs> Oğlum adam bizi tanıdı lan.
<laughs> Alın da bela atın da.
Bence pusuyorlar.
Peki ne
Bir düşman kaldı.
Diğeri de mi orada?
Sage yoktu orada. Yok orada değildi.
Gözlerini kapatalım.
Arka gelebilir büyük ihtimal.
Bu arkadan geliyordur. Huka.
Bu kadar o kadar.
O kadar o kadar.
Easy peasy. Kardeşim bu cross hileli. Vallahi bu cross hileli.
İfadelerini al.
City var.
Sage de burada, Sage de burada.
Sage de orada.
Pikliyor. Aynen aynen. Burada şey Raze de orada. İki orası.
Onu da vurdum. Sage de orada. Ben cross da atıyorum.
Ha, trap atıyor ya çocuk.
Yat oğlum aşağı.
Helal. Helal.
Kanka takas edek mi? R G X mağazama gelmiyor ya. Bir büyü atsanıza gelsin.
Ben bunu ben normalde anasını bekliyordum. Silah aldım, ertesi gün katana geldi mağazaya.
Bana katana geldiği gün param yoktu.
Ah lan.
<laughs>
Yoru Long'dan dolaşıyor olabilir ya. Site'daydı en son. Değilmiş.
Bir düşman kaldı.
O da e, elbow
Spike B'de düştü.
Elbow.
çıkacak büyük ihtimalle. Aynen büyük ihtimalle.
Spike bende.
Cross'um ben elbow'a.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdu beni ama.
Azmış onu galiba.
Son otuz saniye.
Bu var.
Öyle.
Ya çıkacak çıkacak. Bak dayanamaz.
Normal game zaten.
Böcek.
Ha önüme adam düştü. <laughs> Arkalayacağım, arkalayacağım, arkalayacağım. Kimse beni beklemiyordur umarım.
Yük kalmadı.
Selam balım.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
<laughs> Tam ışınlanıyordum.
Slow'um var mı buraya? Bir tane.
Spike A'da düştü.
Orada hamamda en son.
Bir düşman kaldı.
Bir tane de arkam gibi var lan. Nerede o?
Olabilir. Onun infosu yok çünkü. A T P.
Aha T P T P T P.
Tarayalım.
Tarayın lan.
Dikkat dikkat.
<laughs>
Aynen Belong.
Oğlum.
Jet burada değil galiba. Almış onu. Allah. <laughs> Adam buradaymış.
O sobaya ölme. O sobaya ölme.
Bir düşman kaldı.
Bana öl.
Onu bilmiyorum ya.
Kan short'taydı.
Diğeri nerede?
A short'taydı.
Ama ayıp değil mi?
Aynen aynen. Çıktım arkası.
Ben gideyim buraya.
Ulti attı ya, alır Psycho.
Aa alma onu, alma onu, alma onu ya gitme. Nereye gidiyorsun?
<laughs> Aldı gitti bile.
Bak, ayıp ya. Aa burada lan.
Yok fake'ini attı daha.
Aynen kanka, kesin oraya gitti.
Elbow'da değil mi? Yok backside.
İçinde.
Kapalı kuruyor galiba. Aynen.
Spike yerleştirildi.
Solun gibi.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Oy.
Mind Digger ya.
Cloud nine eleven. Fena oyuncu.
Bir derin nefes alın.
Aa F F verdiler.
Elinize sağlık.
<laughs>
Savunucular
İyi oyundu.
Eyvallah.
kazandı.